Arkadaşlar, serimizin 3. videosundan hepinize tekrar merhabalar. En son DC motorun blok diyagramını yapmıştık. Şu an ekranda görüyorsunuz. Bunu MATLAB Simulink ortamında şu şekilde çizebiliyoruz. Transfer fonksiyonlarını görmektesiniz. Dışarıdan bir bozucu giriş olarak uygulayacağımız yük torku girişi var. Ve motorumuzu tahrik etmek için 1 voltluk bir gerilim uyartımı veriyoruz. Aslında bu 1 voltluk gerilim uyartımı birim basamak cevabını görmek için yaptığımız bu uygulama. Normalde motorumuzun nominal gerilimi 240 volttu. 240'ta 1'e düşürdük. Burası böyle olunca yük torku da 39 Nm'den 240'ta 1'e, yani 0.16'lık bir değere tekabül etmiş oldu. Şimdi arkadaşlar simülasyonu 1 saniye için çalıştıracağız. Run yaptığımızda muhtemelen MATLAB hata verecek. Onu görmenizi istiyorum. Hemen başlatalım. Evet, şu anda bakın simülasyon hata verdi. Çünkü ben diyor K değişkenini tanımlamadım, bilmiyorum gibi şeyler söylüyor. Buradaki L, R, J, B parametreleri şu anda tanımıyor. Tanımadığını söylüyor bize. Bunun için arkadaşlar MATLAB'da şurada motor parametreleri tanımlamıştık. Bunu buradan kopyalayalım. Komut bölümüne yapıştıralım. Enter'layalım. Şu anda artık MATLAB R'nin, L'nin, J'nin, B'nin, K'nın ne olduğunu biliyor. Tekrar simülasyonumuzu run ettiğimizde bir hata almadan sonuçları görmemiz gerekiyor. Sistemin birim basamak cevabını göreceğiz. Evet, scope'umuzu çift tıkladık. Evet, karşımıza motorun hızı ve konum grafiği geldi arkadaşlar. Tabi bu 1 voltluk bir gerilim uyartımında elde ettiğimiz cevaplar. VT sinyalini 240 volta uyguladığımızda motorun hız ve konum grafiklerinin de 240 kat artacağını bilmeniz gerekiyor. Şimdi burada baktığımızda VT 1 volt birim basamak gerilim girişi için motorun hızının yaklaşık 0.2 saniyede kalıcı durum değerine yaklaştığını, yaklaşık 0.55 radyan bölü saniye tekabül ediyor arkadaşlar burası. Ve 0.5. Saniyede binen yük torkundan dolayı Bu hızın 0.53 radyan bölü saniye düşerek devam ettiği ve birinci saniyenin sonunda motor milinin yaklaşık 0.5 radyan, bu da 29 derecelik bir dönüş açısına tekabül ediyor, geldiği görülmekte. Bunu şöyle de yapmak mümkün. Evet. Şimdi 0.2'ye aldığımızda arkadaşlar, yani şurayı 0.2 dersek, şöyle yaparsak aldığı değer görüyorsunuz. 0.5 civarında. 5. saniyeye getirelim. Evet, 0.55 radyana tekabül ediyor. Birinci saniyenin sonuna getirdiğimizde ise bakın birinci saniyenin sonunda çok mu götürdük? Yani 0.52, 0.53 radyan bölü saniye hıza ulaşmış oluyor. Bu motorumuzun birim basamak cevabı idi. Şimdi aynı uygulamayı blok şema çizmeden yapmak da mümkün. Arkadaşlar, MATLAB Simulink yazılımı elektrik elektronik mühendisliğinin birçok alanına ait simülasyon ortamları sunuyor. MATLAB'ın ve toolbox'larının hazır fonksiyonlarını kullanarak M uzantılı kullanıcı programları yazabiliyoruz. Şimdi MATLAB'da yazdığımız M uzantılı bir örnek bir dosyasını görmektesiniz. Buradaki programda arkadaşlar az önce Simulink'teki çizmiş olduğumuz motor blok diyagramının yaptığı aynı işi yapıyor. Burada inceleyecek olursak motor parametreleri, simülasyon süreleri, transfer fonksiyonlarının tanımları yapıldı. Basamak cevaplarını hesaplama kısımları yapıldı. 0,5. saniyede yük torkunun verilmesi için burada bir for end döngüsü kullanıldı. Yük torku girişine ait transfer fonksiyonları tanımlandı vesaire vesaire. Şimdi bu programı çalıştırmak için dosya adını yazmamız yeterli. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Örnek 1 deyip Enter'a bastığımızda bu kod betiği çalışıyor arkadaşlar ve karşımıza yine doğru akım motorunun hız grafiği ile konum grafiği geliyor. Aynı cevaplar görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 0,2. saniyede oturuyor. 0,5'te yük torku uygulandıktan sonra 1. saniye doğru motor normal hızla devam ediyor. Bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar biraz önce 1 volt vererek birim basamak cevabının çıkışını gözlemlediğimiz motora isterseniz şimdi 240 volt uyartım gerilimi veriyoruz. Yük torku 39 Nm, 0,5. saniyede bir bozucu giriş olarak uygulanacak. Ve bunun çıkışına bir bakalım arkadaşlar. Yine simülasyonumuzun süresi 1 saniye yaptık ve run ettik. Hatırlayacak olursanız 1 voltluk uyartım gerilimi verdiğimizdeki sonuçların 240 volt verdiğimizde bunun 240 katı olacağı yönünde bir şey söylemiştim. Burada o durum gerçekleşiyor. Şu anda 2 nolu point'te bakarsak 126, yaklaşık 126 radyan, 125 gözüküyor burada. Bir değere ulaştığını görüyorsunuz. Bunu da ne yapmış olduk? Size göstermiş olduk. Şimdi isterseniz motorumuzun şuradaki negatif geri beslemeli açısal hız cevabına bakalım. Kontrolcü olmadan geri besleme yaparak açısal hız cevabına bakacağız. Bunun için şunu kullanalım arkadaşlar. Buradaki blok şemayı kullanıyoruz. Şuradaki DC motor dediğimiz kısım bizim DC motorun blok şemasını oluşturmakta. Bakın burada bir kontrolcümüz yok. Referans giriş sinyalimiz var. Ve gelen feedback'e göre arkadaşlar çıkışımızı çizdiriyoruz. Burada daha önce size bahsettiğim gibi yine motor hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Seçilen motorun nominal giriş gerilimi 240 volt ve yük altındaki nominal çıkış hızı 126 radyan saniye ya da dakikada 1200 devir. Buna göre motor için 200 radyan bölü saniyelik bir hıza karşılık gelen 10 volt gerilim üreten bir hız algılayıcısı seçtiğimizi kabul ediyoruz. Şu kısımda arkadaşlar. Motor algılayıcısının transfer fonksiyonu ya da kazancı KS 10 volt bölü 200'den 0.05 volt bölü radyan bölü saniye olacak. Yani buradaki katsayımız oradan geliyor. Daha önce ben bunu bahsetmiştim. Hatırlamış oldunuz şu anda. Dolayısıyla nominal hızda çalışan motorun algılayıcısından ölçülen gerilim 126 çarpı 0.05 6.3 volt oluyor. Buna göre hız referansını, şuradaki hız referansını biz 3 volta ayarladığımızda aslında biz ne demek istiyoruz? 3 bölü 0.05'ten bu motorun hızını 60 radyan bölü saniyede sabit tutmak istediğimiz anlaşılmalıdır arkadaşlar. Bu şekilde Motorun kontrolcüsü olmadan negatif geri beslemeli cevabı nasıl olacak? Bir bakacağız. Biz referans açısal hızını 3 volt verdiğimiz takdirde motorun açısal hızı 60 bölü radyan olması gerekirken kontrolcü olmadan ve bozucu giriş altında nasıl bir cevabı var ona bakacağız şimdi. Yine simülasyon süremizi 1 saniye yaptık. Run ettik arkadaşlar. Evet, bakın. Şu anda işte sıfırdan başlamış, yaklaşık 0.2 saniyede ne diyelim 20, işte 30 ve 25 radyan bölü saniyelerde giderken, ki bu aslında 60 olması gerekiyordu. 0.5. saniyede 39 Newton metrelik bir tork uygulandığı için bozucu giriş, motorumuzun hızı düşüyor ve yaklaşık işte 18-19 bandında ilerlemiş oluyor. Burada şu cevabın, bu eğrinin aynısını görmüş olduk. Şimdi ise buna biz PID kontrol modlarının türevlerini uygulayarak çıkışımızın nasıl değiştiğini isterseniz gözlemleyelim hep beraber. Evet arkadaşlar, isterseniz oransal kontrolör ile başlayalım. Şu anda kontrolcü olmadan sistemin çıkışı buydu. Referansımız 60 radyan bölü saniye iken bakın bozucu giriş öncesi ve bozucu giriş sonrası çok çok fazla bir kalıcı durum hatamız meydana geldi. Şimdi şuraya bir P kontrolcüsü ekleyip aynı blok şemayı kullanarak şuradaki çıktıyı almaya çalışacağız. Önceki videolarda ben size MATLAB ortamında bulmuş olduğum bir çizelgeden bahsetmiştim. Oransal kontrolör kullandığımızda rise time, yani yükselme zamanını kısalttığı, overshoot taşmayı artırdığı, yerleşme zamanında çok az bir değişim olduğu, kalıcı durum hatasını da azalttığını söylemiştim. Şu anda şekil A'da o görülmekte. Şeye baktığımızda, blok şemamıza baktığımızda arkadaşlar buradaki blok şemayı şuradan getiriyorsunuz. Library Browser'a geliyorsunuz. PID yazıp arattığınızda PID kutucuğunu taşıdığınız zaman Bu kutucuk geliyor. Üstüne çift tıklayıp hangi kontrolcüyü istiyorsanız buradan değiştirebiliyorsunuz. Yani tek bir kutucuk içerisinde P, PD, PI, PID şeklinde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Bunu seçtikten sonra da blok şemayı ve transfer fonksiyonlarını oluşturduktan sonra şuradaki ayarlama metodunu seçtikten sonra tune dediğinizde buradaki proportional yani oransal katsayısı MATLAB tarafından otomatikman hesaplanıyor. Ya da bunu siz elle deneyerek de bulabilirsiniz. Şu anda referans hızımız 3, yani 60 radyan bölü saniye bir referansımız var. Bakalım oransal kontrolör nasıl bir etki yaratacak? Etki oluşturacak. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar 60 radyan bölü saniye referans hıza oldukça yaklaştığını, tabi taşımanın meydana geldiğini, 0,5. Saniyede bir bozucu girişe karşı nasıl tepki verdiğini görmektesiniz. Ve tabi son durumda yine bariz bir state, kalıcı durum hatası meydana gelmiş arkadaşlar. Hemen baktığımızda şöyle yapalım. İki nolu point'i dikkate alacak olursak. Evet, 60 olması gerekirken 57'lerde açısal hızımız. Yani 3 birim bir hata var görüntü olarak. Evet, oransal kontrolcünün etkisi buydu. Şimdi oransal ve türevsel PD ikisinin beraber kullanımına bir bakalım arkadaşlar. Şimdi kontrolcüyü tıklıyoruz. Burada kontrol tipi olarak PD seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra tune diyoruz. Ayarla. Pardon, apply deyip. Evet, bize diyor ki senin bloğunun cevabı kesikli çizgi, ayarlanmış tepki de bu diyor. Biz ayarlanmış kısmı seçiyoruz arkadaşlar ve update block diyoruz.
Zaten bakın şurada kontrol parametreleri ayarlanmış oldu. P9673 türev 0.56 küsüre indirgenmiş oldu arkadaşlar. O ayarlanmış parametreler buraya otomatikman yerleşmiş oldu. OK diyoruz. Şu anda bakın PD kontrolcümüz oldu. Şimdi simülasyonumuzu tekrar çalıştırıyoruz. Evet, cevaplar geldi. Bakalım. Evet. Bakıldığı zaman arkadaşlar taşmanın azaldığı, şuradan göstereyim ben size. İkisi yan yana zaten. Arkadaşlar A ve B şekillerine dikkat ettiğimiz zaman kalıcı durum hatasının biraz daha azaldığını gözlemliyoruz. Çünkü neden? Zaten P oransal kontrolör A şıkkındaki değerine göre biraz daha artmış durumda. Yükselme zamanı süresi azalttık. Yani daha hızlı yükselmiş oldu. Taşmayı birazcık daha artırmış olduk. Kalıcı durum hatası azaldı. Türev kontrolde ise yükselme zamanında çok az bir değişiklik getiriyor. Taşmayı azaltma etkisi var. Yerleşme zamanını düşürme etkisi var. Ve kalıcı state hatasında da çok az değişme meydana getirmiyor. MATLAB'da bu böyleydi. Hatırlayacağınız üzere türev kontrolde eğer hata varsa ya da hata değişimi çok fazlaysa türev kontrolör çok hızlı cevap veriyordu. Dolayısıyla baktığımızda oransal ve türevsel kontrol birlikte kullanıldığında amacımıza çok daha yaklaşmış olduk. Şimdi bir sonraki kontrol tipi olan PI kontrole bakalım. Hemen tekrar MATLAB'a geri dönelim. Burada PD kontrolörü PI seçelim. Videoda çok uzatmak istemiyorum. Seçtik. Ayarla diyoruz. Evet. Diyor ki bloğun cevabı bu şekildeyken ayarlanmış parametrelerle sistemin cevabı bu şekilde olacak diyor. Biz bunu kabul edelim. Tabii P 3.1 integral katsayısı yani KI de 38.34'e ayarlanmış olacak arkadaşlar. OK dedik. Kapatalım. Evet, buraya otomatikman geldi. OK diyelim. Şimdi baktığımız zaman C şıkkındaki katsayılar tutuyor. Hemen simülasyonumuzu çalıştıralım.
Evet, buradaki şekilde tabii muhtemelen yaklaşık 59.96, 60'a çok yaklaştık. Çok çok az bir kalıcı durum hatası meydana getirdi. Oransal integral kontrolör. Baktığımız zaman arkadaşlar C şıkkındaki grafiğin aynısını elde etmiş olduk. İntegral kontrol ne yapıyordu? Yükselme zamanını düşürme etkisi vardı. Aşma zamanını biraz artırıyordu. Yerleşme zamanını artmasına neden oluyordu. Kalıcı durum hatasını da azaltma etkisi vardı. Burada onu da görmüş olduk. Muhtemelen en iyi sonucu PID'de alacağız. Bir de ona bakalım. PID'yi seçiyoruz. Apply diyoruz. Uygula. Parametrelerimizi ayarla diyoruz. Evet arkadaşlar. Bize önerdiği katsayılarla oluşacak olan ayarlanmış cevap sürekli çizgi olanı. Biz bunu kabul ediyoruz. Tabi katsayılarımıza bakın. P 3.21, integral yani KI değeri 51.39, KD değeri 0.041 şeklinde gidiyor. OK dedik. Kapattık. OK. Hemen çalıştıralım. Bakalım kalıcı durum hatamız ne durumda? Evet arkadaşlar, bakın 2 nolu pointte motorumuzun hızı 60 radyan bölü saniye. Yani kalıcı durum hatası şu anda sıfıra inmiş oldu. Referansımız da 60'tı. Evet, PID ile biz ne yaptık? İstenilen sonucu elde etmiş olduk. Tabi bir nolu saniyede bu grafikte öyle göstermiş. Biz burada bunu 0,5. Saniyede bozucu giriş eklemişiz. Ona çok takılmayalım. Bir bozucu giriş etkisi var. Onun dışında cevap istediğimiz şekilde gerçekleşti. Tabi PID ile ya da geleneksel kontrol yapılarıyla bir sistemi kontrol etmemiz için yeter şart şeydi, kontrol edilecek sistemin matematiksel modelinin ya da transfer fonksiyonunun bilinmesi gerekiyordu. Şu anda biz o modeli ve o transfer fonksiyonlarını baz alarak bu denetleyiciyi gerçekleştirmiş olduk. Ama tabii biz bunları buradaki blok şemadaki motorun matematiksel modelini, transfer fonksiyonlarını bilemeseydik arkadaşlar, böyle bir kontrolcü kullanarak sistemi kontrol edemeyecektik. Bir sonraki videoda bulanık mantık konusunu işleyeceğiz.
Bulanık mantığın işte en güzel tarafı bu. Bilinmeyen kapalı bir kutu olan bir sistemin kontrolünü dilsel ifadelere dayanarak uzman görüşleri eşliğinde ne yapabiliyoruz? Kontrol etme imkanına sahip olabiliyoruz. Bunu da herhalde dördüncü video olacak o. Dördüncü videomuzda anlatmak üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum şimdilik. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, diğer videoya geçmeden önce sonuçları birlikte yorumlamak istedim ve bu bölümü eklemeye karar verdim. Şekil A'da sistemin oransal denetimi altındaki cevabını görüyoruz. Oransal kontrolör sistemin kazancını artırdığından oransal kazanç artırılarak sistemin cevap hızı artırılmış ancak sistemin tipini değiştirmediğinden kalıcı durum hatası giderilememiştir. Bu da şekilden görülmekte zaten. B'deki şekilde türev kontrolör orantılı oransal kontrol birleştirildi. Oransal kontrolün yavaş değişen hatalara tepki vermesi ve türev kontrol elemanının hatanın değişim hızına tepki vermesi sağlanmış oldu. Şekil C'de PI kontrolörü sistemin açık döngü transfer fonksiyonuna 1 bölü öz faktörünü ekledi. Sistemi tip 1 sistemine dönüştürdü ve bu nedenle artık bir tip 0 sistemi olmadı sistemimiz. Böylece oransal kontrolle oluşan kararlı hal hatası temizlenmiş oldu. Şekil D'de ise oransal integral kontrolöre türev kontrolör eklenmiş. Genel anlamda sistemin hem geçici hem de kalıcı durum kontrol kriterleri üzerinde etkinlik sağlanmış oldu. Bir sonraki bölümde ise arkadaşlar bulanık mantık kontrolörü incelemeye başlayacağız.